Yüz kere Sübhanallah ve bihamdihi oku şimdi. Yüz kere. Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahi ve bihamdihi. Öyle bir süp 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 değil. Rabbini tenzih ediyorsun, Rabbine hamd ediyorsun kardeşim. Ağzından çıkanı kulağın duysun ya. Ne biçim şuursuz insanlar var ya. Bir tesbih, bir zikir yapıyor. Hara göre pataküte işler. Yok öyle bir şey. Huzursuz, huşursuz, kalp akıl başta olmadan Mevla ile e, mükaleme ettiğini, Mevla zikrettiğini bilmeden yani, tamam olmaz bu sevaplar, mükafatlar hasıl olmaz kardeşim. Yüz kere Sübhanallah ve hamd okusa, günahları denizlerin köpüklerinden de çok olsa, bak denizlerin köpükleri, dünyanın dörtte üçü su, göllerle hepsini kattığın zaman bunların hepsi köpürüyor ya. Bundan fazla günah kim işleyebilir ya? Seri imalat yapsa yine işleyemez. Ömrü yetmez yani. Dünyanın ömrü kadar yaşasa yedi bin sene hep de günah yapsa denizlerin köpüklerini yazık edecek ya. Yine de günahlar affolur.